Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım,
Firuzem. Yokluğumda dairenden hiç çıkmadığını söylediler. Neyin var senin, ne oldu?
manasız şeyler.
Kim üzdü seni?
Siz döndünüz ya, başka hiçbir şeyin önemi yok.
Ne oldu? Ne oldu sana? Söyle.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman, hoş geldin.
Cihangir'im nasıl?
Bazen ağrıları tutuyor ama iyi şimdi.
Âlâ.
Ben de hazırlanmaya gidiyordum. Malum bu gece perşembe. Yanına gelmek için sabırsızlanıyorum.
Sultanım, hünkârımız haremiyle birlikteler.
Ne vakit bitecek yüzüğüm?
Daha hayli işi var.
Aşkımızı bir mühür gibi parmağımda taşımak için sabırsızlanıyorum. Ne hoş bir ayna bu.
Baktıkça beni göreceksin bu aynada. Sana aşık Hürrem'i göreceksin.
Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman,
Gel Hürrem, nedir mevzu?
senden bir istirham olacak. Müsaaden olursa bir vakıf kurmak istiyorum.
Ne vakfıymış bu, düşündün mü?
Epeydir aklımda büyük bir imaret. Yoksullar ve ihtiyaç sahipleri için.
Madem isteğin bu, hazineden sana tahsisat ayrılacaktır.
Lüzum yok Süleyman. Ben bütün masraflarını tamamen kendim karşılayacağım. Devlet erkanından mühim zatların hanımlarını haremde ağırlamak istiyorum. Onlardan kuracağım bu vakfa destek olmalarını isteyeceğim. Maddi bir katkı değil. Onların vakfımın mütevelli heyetinde olmasını istiyorum.
Anlaşılan etraflıca düşünmüşsün. Benden sana müsaade, nasıl istiyorsan öyle yap. Bir şeye ihtiyacın olursa da bana söyle.
Hünkârım, müsait değilseniz ben daha sonra...
Gel paşa. Ben de Ebu Suud Efendi'nin yazdıklarına göz gezdiriyordum. Bir an evvel divanı toplayıp bu hususları görüşün.
Evet.
Fransa elçileri ne diyor? Ne istiyormuş François bizden?
Hünkârım, ben de size bu mevzuatla ilgili malumat vermeye gelmiştim. Evvela Kapudan Paşa Hızır Reis'le görüşüp Ceneviz'i kuşatmak için destek istemişler.
İttifak mı istiyorlar? Papadan korkmuyorlar mı?
Hünkârım, önceki yıl Papa Clement ile Kral François Marsilya'da buluşup siyasi bir evlilikle Şarlken'e karşı güç birliği sağladılar. Ki akabinde François'ın oğlu Henry ile Papa'nın yeğeni Catherine de Medici evlendi.
Floransalı Medicilerden.
Doğrudur hünkârım. Yıllar evvel ölen eski Floransa Bey'i ve Urbino Dükü Lorenzo di Medici'nin kızı.
Onunla aynı adı taşıyan dedesine muhteşem Lorenzo derlermiş. Kafirde muhteşem olmak ne kolay. Zannedersin ülkeler fethetmiş.
Dede Lorenzo Medici şairlere, sanatkarlara, alimlere pek cömertmiş. Hatta yaptırdığı eserlerle Floransa'yı donatmış. Bundan mütevellit muhteşem diye anılır. Ondan sonra gelen beye de tarihsiz Piero denmiştir.
Hünkârım, bence sizin de adınızı taşıyan nice eserler yaptırma vaktiniz geldi.
Hayallerimi anlayacak bir mimar bulabilirsem öyle eserler yaptıracağım ki dünya durdukça onlar da duracak. Cümle alem hayran kalacak.
Fakat bir birlik yok. Machiavelli adında bir kafir, Prens isimli bir kitap yazıp Lorenzo'ya ithaf eder. Ondan İtalya'yı silahlandırıp ülkedeki bütün yabancıları kovarak birlik sağlamasını ister. Fakat denen o ki kitapta öylesine ahlaksız öğütler varmış ki Machiavelli ölene kadar kitabı ortalığa çıkaramaz.
Bu kitabı derhal buldur paşa. Buldur ki ne yazmıştı bunca sene saklanmış görelim. Fransızlara gelince görüşmelerine devam et. Şarlken'e karşı François'ı desteklemeye devam edeceğiz. İlaveten Luther ve Papa Clement'i unutma. Hristiyan alemindeki bu ayrılığın derin bir uçurum haline gelmesini sağlamalıyız.
Siz nasıl arzu ederseniz.
İbrahim Paşa, bu evlilik meselesi nedir? Rüstem'le Nigar Hatun'u evlendireceğin söylendi bana.
Doğrudur hünkârım. Hatice Sultanımızın takdiri.
Esmamen,
Esmama Cihangir hast.
Esmamen Cihangir est Pesare,
Efsane Sultan Süleyman hasta.
Pesare Sultan Süleyman hastem. Şehzadem, unutmamışsınız.
Şehzadem, Cihangir'im, sen kardeşlerinden evvel öğreneceksin Farsçayı.
Firuze'nin söylerdi bana. Şiir okulda ama şimdi hiç yok, gelmiyor.
Şehzadem, üzülmeyin. Ben buradayım.
Validem sevmiyor seni, istemiyor.
Münasip vakitlerde görürsün sen de. Şehzademin gönlünü fethetmişsin. Şükürler olsun ki senin ellerinde derman buldu. Dile benden ne dilersen.
Kalbinizin attığı her can benim de canımdır hünkârım. Bu kıymetsiz zayıf cariyenizin sizin yanınızda olmaktan gayrı ne isteği olabilir?
Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan geldiler.
Gelsin.
Baba.
Aypaçam gel.
Hoş geldiniz sultanım.
Ben Cihangir'i görmeye gitmiştim. Burada olduğunu söylediler.
Otur.
Bağışlayın. Vakit geç oldu. Cihangir'in uyuması lazım. Müsaade ederseniz onu götürmek isterim.
Gel.
Hayırlı geceler Cihangir'im.
Mihrimah Sultanımız hala konuşmuyor benimle. Öfkeli. Oysa ben onu çok seviyorum. Özlüyorum. Kimse paylaşmak istemiyor sizi. Ama bu yanlış. Siz bir cihan sultanısınız. Hareminizdeki her kadın sizi mesut etmek için nefes alıyor. Ben de onlardan biriyim sadece. Tek arzum size bir evlat vermek.
Ma derse seher derrâhe meyhane nehadem. Mehsul dua derrehi canane nehadem. Der her meni sed zahid akil zened ateş. İnda kemal der dele divane nehadem.
Hünkârım, arzu ettiğiniz gibi Ebu Suud Efendi'nin fikirleri divanda istişare edildi.
Dinledim paşa.
O halde konuşulanlar malumunuz.
İrademdir. Ebu Suud Efendi ile konuş. Kanunların yeniden yazılması için Celalzade ile birlikte idare edeceği bir heyet kursun ve bir an evvel başlasın çalışmalara.
Nasıl arzu ederseniz. Yarın François'ın elçisini kabul edeceğim. Akabinde vazifeyi kendisine tebliğ ederim.
Âlâ. Pargalı. Bugün divanda pek bir sıkıntılıydın. Aklın orada değildi sanki. Bir mesele mi var?
Dün hatunları kendi dairemde ağırladım. Kuracağım vakfa destek olmaktan şeref duyacaklarını söylediler.
Âlâ.
Vakfın işlerini yürütmesi için vekaleten birini tayin etmem lazım. Rüstem Ağa'yı düşünüyorum. Tabii sen de münasip görürsen.
Münasiptir Rüstem ama istikbali olan kabiliyetli bir zat.
Öyle. Fakat paşamız ondan kurtulmak için Nigar'la evlendirdi. Malum sana yakın kim varsa göndermek istiyor. İskender Çelebi'nin akıbeti ortada. Kuvveti yetse beni bile gönderir.
Hürrem,
Hatice Sultan'a ihanet etti. Sonra kendine sultan dedi. Şehzade Mustafa'nın tahta çıkması için elinden geleni yapıyor. Daha evvel yaptıklarını saymıyorum bile. Bir başkası olsaydı şimdiye çoktan kellesi giderdi.
senin yaptıklarını bir başkası yapsaydı neler olurdu düşündün mü hiç?
Hünkârım, elçi Monsieur Faure ile uzun bir müzakere ve mükalemede bulundum.
Fransızların asıl derdi neymiş? İttifak dışında bir istekleri var mı?
Bir ticaret anlaşması yapıp askeri ittifakı onun arkasına gizlemek niyetindeler.
Tüccarlarına imtiyaz mı istiyorlar?
Limanlarımızda ve diğer gümrüklerde bizimle aynı vergiyi ödeyecekler. İbadetlerini hür bir şekilde yapacaklar. Bir suç işlendiğinde davaya kadılarımız değil, kendi mahkemeleri bakacak. Bir Fransız öldüğünde eşyaları elçiliğe teslim edilecek, gemilerine dokunulmayacak, karada ve denizde esir alınmayacaklar. Talepleri bunlar. Ve tabii aynı hakları kendi ülkelerinde bizim için de sağlayacaklar.
Sen ne cevap verdin?
Bu bir antlaşma değil, ancak yüce hünkârımızın bir ihsanı olur dedim. Müzakerelerimiz devam edecek.
İtalya sahipsiz Pargalı. Bu ittifak bize Atam Sultan Mehmet Han'ın yarım bıraktığı İtalya'nın fethini nasip edebilir. Lakin Fransızlara itimat edilir mi?
Edilmez elbet. Ancak biz de ipleri sıkı tutarız. Hünkârım, siz ki Sultan Mehmet Han'ın alamadığı Rodos'u ve Belgrad'ı fethettiniz. İtalya'yı da alarak Roma'nın fethini tamamlayacaksınız inşallah.
Allah'ın izniyle o güzel günleri de göreceğiz Pargalı. Firuze'yi hiç dinlemedin mi? Çok büyüleyici bir sesi var. Çengi de gayet iyi çalıyor.
Daha evvel dinlemiştim.
Aslında sultanımıza ders veriyordum. Ama yarım kaldı.
Öyle mi? Bence devam etmelisin.
Ben de yarım bırakmak istemezdim. Fakat bir Cihan Sultan'ın gözdesini böyle işlerle meşgul etmek istemem.
Gel.
Hünkârım,
Söyle Afife Hatun.
müjdeler olsun. Şehzade-i Civan baktımız Mustafa Hazretlerinden hayırlı bir havadis geldi. Hanedanı Ali Osman'ın bir şehzadesi daha oldu hünkârım.
Âlâ. Derhal hazırlıklara başlayın. Tez vakitte Manisa'ya yola çıkacağız. Ağalar!
Hünkârım.
Derhal Firuze Hatun'a haber verin gelsin. Gel.
Hünkârım, gözdeniz Firuze Hatun'u görmek istemiştiniz.
Evet, neden gelmedi hala?
Kendisini Hatice Sultanımızın sarayına yollamıştım. Zira sultanımız bizzat çağırdılar.
Neden çağırmış?
Huri Cihan Sultanımız rahatsızmış biraz. Yanında olmasını istediler. Malum şifalı elleri her derde deva.
Benim neden bundan haberim yok?
Bağışlayın, ben hemen döner dedim. Fakat sultanımız bırakmadılar demek ki. Arzu ederseniz derhal alır gelirim.
Hatice'min yanına gittiğini söylediler.
Evet. Kendileri çağırdılar. Sağ olsunlar buraya geldiklerinde de görmek isterler beni. Sohbet ederiz.
Canını sıkan bir şey mi oldu? Söyle.
Bugün gidiyorsunuz. Yine ayrılık vakti geldi.
Mesele buysa üzülme. Erken dönerim.
Gitme Süleyman. Gözde, akılda, can da giderse gitsin. Sen gitme. Bence seni görmek onlardan daha iyidir. Yeter ki sen gitme. Güneş de, gök de senin gölgene sığınmışlardır. Eğer şu gökyüzü, şu yıldızlar giderse gitsinler, yeter ki sen gitme. Gidersen benim canımı da al, beraber götür. Eğer beni bu sofradan alıp kendinle beraber götürmeyeceksen gitme. Ben seninle beraber olunca cihanın her cüzü bana bahçedir, bostandır. Sonbaharda bahçenin bostanın güzellikleri gitse bile sen gitme. Bana ayrılığını gösterme. Ayrılığın pek taş yüreklidir.